Gelin gelin, benim arabalarımı satın almaya gelin. O da ne? Araba satıyor. Ben bir Putin olarak bu arabayı, bir tane araba almak istiyorum. Hemen gidip adamla konuşabilirim. Oo Putin abi, ne alırdın araba olarak? Kanka bir bakmam gerekiyor. Tamam Putin abi, bak istersen ya, bir şey demiyoruz. Tamam evlat, bakayım. Hmm, Tesla yok, favorim değil. Lamborghini favorim değil. Jeep gibi Jeep gibi bir araba. Yok sağ ol. Yuh efendim, bunların hiçbiri güzel değil. Hatta ben bakayım bunlara. Hem yok, bu da güzel değil, bu da güzel değil, bu da güzel değil. Putin abi, bütün arabalarımız bunlar. Hangisini seçersen al. Şimdi hadi sana para göstereceğim. Hadi bu paralara hangi araba alınır? Göster Putin abi. Bu kim lan? Ya bizim şey işte. Habire buraya geliyor böyle. Ne yapıyorsa artık kekoluk yapıyor işte. Neyse boş ver gitsin. Hadi sen şimdi buna hangi arabayı verirsin bu paraları? Kan tekrar söylüyorum, sen buna ne verirsin? Putin kardeşim benim. Şimdi ben sana onu... Aa, ver lan arabayı. Ver yoksa seni daha çok uçururum. Aa, Nova. Şimdi kanka bir, te, bir tanecik daha olaydı Lamborghini verirdim. Bir tane mi? Tamam, Lamborghini senindir. Sü.